CS2 neden sevilmedi abi? Şimdi CS2 çok büyük umutlarla çıkan bir oyundu. CSGO'da, yani CSGO'nun başarısından sonra CS2 herkes tarafından merak ediliyordu. İşte sis mekaniği, bilmem neler, tikler kaldırılacak, şunlar bunlar. Yeni fizik motoru, yeni oyun motoru değiştirileceğini duyurdular. Yeni grafik detayları, işitsel yapılar, bilmem neler falan filan. Bak şimdi CS'de beğendiğim yönler var. Tamam, beğendiğim yönlerden çok eleştirel yönlerinden bahsedeyim.
Ne diyor?
Şimdi CS2'de bir sürü bug türedi abi. Yayıncıların ve e-sporcuların karşılaştığı bug'ların üstünden ilerleyeceğim arkadaşlar. Bir nevi tepki videosu gibi olacak. Bir nevi de eleştiri videosu gibi olacak. Şimdi CS2 oynayanlar diyor ki bak, CSGO oynayanlar böyle yapıyor. Diyor ki CS2 çıksın Valorant'ın içinden geçecek falan filan. İkinci olaysa şu. Sis özelliği işte bunu mu bekledik falan. Sonra CS2 oyuncular aynen böyle oldu bak. Ne oldu sonra CSGO'dan CS2'ye geçenler? Lan ben bunu mu bekledim oğlum?
Kim lan bu?
Video izleyeceğim ben. Videoya göre de eleştirilerimi dile getireceğim kardeşim. İlk videomuz abi. Bir e-spor arenasında yaşanan bir video arkadaşlar.
Okay.
Evet.
Hey, hey, somebody get.
Şimdi ilk başta merminin adama gitmeme problemi. Şimdi ilk başta dediler ki tikler kaldırılacak arkadaşlar dediler. Mermiyi sıktığınız gibi mermiye gidecek dediler mesela. Ama bu yok kardeşim. Hani oğlum yenilik falan yok. Neyse abi, sinirimi bozuyor böyle şeyler bak. CS2'yi çok çok bekledik. Çok. Şimdi ikincisi, oyun içinde çok sıkıntılı bug'lar var, tamam mı? Bir oyuncu bir yere çok kolaylıkla bug'la ulaşabiliyor. Mesela çok absürt bir noktaya çıkabiliyor. İkinci video gelsin. Evet.
Heinz, stop playing the music.
Bir yayıncı kardeş. Benden büyük bir yayıncı değil ama neyse. Aa, bak görüyor musun mesela? Çok OP bir yer arkadaşlar burası yani. Anladın mı? Buradan 2-3 kişi çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Tabii fark edene kadar. Şimdi hitbox olayına geldik arkadaşlar. Şimdi hitbox. Şu karakter, tamam mı? Bu gittikten sonra arkasında hitbox'ını bıraktığını düşün. Ve mermi bu hitbox'a geliyor. Ve ölüyorsun. Birazdan burada görselini koyacağım zaten. Yani duvarın arkasından bile ölebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hitbox çok geriden geliyor. İkinci sorun bu. Oğlum ben şimdi bu oyunu oynuyorum kardeşim. Bu oyunu oynuyorum ama hitbox'a göre ölüyorum yani. Olmaz böyle şeyler kardeş. Benim asabımı bozma lan.
Two more.
Rick Grimes. Mesela yine bir mermi gitmeme vakası. Bak ben arkaya mesela bir tane ölüm kalım maçı koymuşum arkadaşlar. Burada da mesela benim mermimin gitmediği bir sürü yer var. Anladın mı? Dayı çok saçma ya.
Abi çok saçma bak. İnanılmaz saçma. İnanılmaz saçma yani, anladın mı? Bu kadardır bekletiyorsun. Millete inanılmaz hayaller kurduruyorsun. Ve sonrasında böyle şeyler olması. CS2 bu yüzden sevilmiyor. Ve CS2 şu anda inanılmaz bir oyuncu düşüşü içerisinde. Ha CS'de CS2 oynayanlar niye oynuyor şimdi dersin? Neden oynuyor? CS2'yi oynamalarının sebebi arkadaşlar ekonomi. CS2'nin kendi içerisinde bir ekonomisi var. Kasalar geliyor. Kasaları satabiliyorsun Steam'de. O kasalardan sattığın işte paralarla ne bileyim silah skin'i alabiliyorsun. Silah skinleri satabiliyorsun. Veya kasa açıyorsun. Güzel bir skin çıkıyor. O skin'i gidip çok büyük fiyatlara satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok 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 büyük bir avantaj. Anladınız mı? Para kazandırıyor yani. Oyun size para kazandırabiliyor. Seni zaten oyuna tutma sebebi o CS2'nin. Anladın mı? Şu anda bana göre oynanabilir bir oyun mu? Oynanabilir ama mesela saçma bir vuruş yediğiniz zaman
Benim oğlum sakattır.
yapmayın yani abi. Anladınız mı? Oyun bozuk bozuk. Sıradaki videomuz gelsin, bir izleyeyim abi. Bu ne?
Ты, ну я же за стеной был, да?
Tik sorunu arkadaşlar. Bu hitbox sorunu çok fazla var. Yani oyunun zaten, yani oyunda zaten hitbox sorunu, bir FPS oyununda hitbox'ı çok güçlendirmeniz lazım. Bence Valve yapmadım be bu sefer. Bak bak, görüyor musun bak. Mesela dibinden sıktı adamın. Merminin gittiğine eminim ve orayı yavaşlatacağım şimdi. Yayındaki videoyu yavaşlatacağım.
Seni çok fena yaparım çocuk. Ya bu.
Adam ölmüyor kanka. AK ile kafasına vuruyor ve ölmüyor. Hasar sorunu da var arkadaşlar oyunda. Bak buna değinmeyi unuttum. Benim de sürekli hep başıma gelen bir olay. Mesela adama sıkıyorum lan, AK ile sıkıyorum, o sesi var ya. O geliyor lan, diyorum ki adama kafasına vurdum o zaman kanka, ölmesi lazım değil mi yani mantıken? Ölmüyor kanka. Ölmüyor yani. Niye ölmüyorsun kardeş? Demezler mi? Sormazlar mı adama dayı? Neyse boş ver, ben ne anlatıyorum ya? Bilgisayar karşısına geçmişim. Ne anlatıyorum oğlum ben? Bir tane de kelebek çıkartamadık şu oyundan. Bir paramız olsun mesela, anladın mı? Çıkartamadık kardeş. Hep millete çıkıyor. Bir tane 1200 liraya simsiyah çıkarttım. Onu da kimse satın almadı. ByNoGame'e 600 liraya sattım. Yarı fiyatına sattım.
Yarı fiyatına.
Evet arkadaşlar, bu videonun sponsoru... Abicim her şeyi bırak ya, her şeyi bırak. Şimdi Michael Jackson Pick diye bir şey var arkadaşlar oyunda. Karakter böyle yana yatıyor abi. Yana yatıyor ve pik atıyor sana. Anladın mı? Diyorsun lan ne oluyor anasını satayım. Adam böyle iki büklüm oluyor böyle. Michael Jackson pick bile var lan oyunda. Düzeltin oğlum şu oyunu. Sizin hakkınızda daha çok konuşmak istemiyorum kardeş. Neyse, bu videonun iyi olduğunu düşünüyorum yine aynı şekilde arkadaşlar. Videoyu bir beğenin, like atın. Kapatıyorum şimdi. 11 dakika olmuş. 11 dakikadır konuşuyorum. Boş konuşuyorum 11 dakikadır yani. O yüzden bu video...
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oğlum yayınlarıma falan da gelin lan. Twitch'te abone olun, bir şeyler olun da bir artık para kazanak şu işten yani. 72 senedir video atıyorum. Hadi kardeş artık yeter. Neyse arkadaşlar, seviyorum yine hepinizi. Beni izleyen, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Beğenmeyenlerin de... Neyse, beğenmeyenleri de seviyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.